Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başka bir korku oyunu olan Who Is at the Door adlı bir oyun oynayacağız. Çok korkunç diyorlar. Birkaç yorum okudum. Çok korkunç olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden ben de direkt çekip paylaşmak istedim. Hiç zaman kaybetmeden direkt geçelim oyuna. Ben bir psikiyatri hastasıyım. Bulanık halüsinasyonlar ve sesler günlük hayatımın bir parçası. Ama son zamanlarda bu halüsinasyonlar daha uzun sürüyor. Artık ilaç almazsam gitmiyorlar. Gerçeklik ile illüzyon arasındaki sınır daha da bulanıklaştı. Ve kendimi giderek daha fazla onların arasına sıkışmış hissediyorum. Her gün tuhaf yüzlere sahip insanlar bana ilaç getiriyor. Artık onların gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğunu anlayacak gücüm bile yok. Ama tuhaf bir şekilde oyuncak bebek parçalarını toplamak zihnimi sakinleştiren tek şey. Nedenini bilmiyorum. Sanki elimde kalan tek umut buymuş gibi geliyor. Eğer bu gerçekten bir tedavi ise daha ne kadar bu acıya katlanmak zorundayım? Sanırım katlanacağız bu acıya.
Your symptoms are gradually improving. After just 8 more days of treatment, you should
Bir saniye.
be able to return to your normal life. However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening. In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room. Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Halüsinasyon kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyon bunu geçmezse bunun yerine ilaç al. Tamam. Ne biçim bir oda bu? Tatlı bir şey bu.
Tatlı bir şey mi?
<laughs> Tamam, o da aynı. O da aynı abi. Odada bir şey yok. Şu var mıydı ya? Dur.
Breaking news.
Aha.
Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa under the mountains in Gyeonggi Province.
Şu an 1 diyor. Tamam, 1 bitti. Şu an ikinci gündeyiz.
All victims were found with violent external wounds. Police are conducting search operations, considering the possibility that additional missing persons may still be alive. In particular, given the discovery of various medical instruments at the villa, investigators are focusing on the possibility that the suspect may be a practicing physician. As soon as more information becomes available, we will keep reporting on this case.
Bu şekilde parçalanmış. Buraya bir şey gelecek de neyse. Her seferinde açtırıyor bize. Hiçbir şey olmadı. Gün 3'teyiz. Kaç gün ki bu? Tamam. Ziyaretçi ne diyor? Her gün halüsinasyonlara acı çekiyorum. Genelde iyiyim ama şu tür halüsinasyonlara dikkat etmeliyim. Kaybolmayanlar, beni kovalayanlar bana dokunurlarsa bayılırım. Eğer gitmişse rahatlayabilirim. Ziyaretçiden ilacı al. Tamam, alalım. Kamera var. Tamam, görebiliyoruz. Tamam, geliyor işte. Aa! Kapat kapat.
<laughs> Oğlum o ne?
Kapat. Kapat, öldüm.
Gelecek koş.
Öldüm. Ben ne yapacağım? Abi kapı kapanmıyor. Odama gelmiyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
İlaç falan bir şey al.
İlaça gidemiyorum.
Ulan
Kapıda tutuyor. Kapıyı tutuyor. Bir şey alamıyorum burada. Hiç ilaç yok. Baga mı girdi bu? Bak bak bak. Baba baba. Baba baba baba. <laughs> Oh. Abi gün 1'e geri döndük. Ne alaka? Gün 1'deyiz. Allah'ım çıldıracağım. Ne kadar pis bir yerde yaşıyoruz biz böyle be. Alamıyoruz mu bir şey? Eğilme var abi. Nereye gireceğiz ki biz? Nereye gireceğiz ki biz? Eğilmeyi de space'e koymuşlar. Ay!
Aa.
Tamam, direkt kapıyı açacağım abi, hiç beklemeyeceğim. Direkt kapıyı açacağım. Aç abi yan. Geldi. Tamam, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım abi. Tamam, ver ilacı bana. Aferin. Tamam bak, ziyaretçi gelince kapıyı çalıyor. Demek ki bu. Az önce kapı çalmadan ben açtım. Az önce ziyaret... Abi! Abi! Abi!
İlaç al, ilaç. İlaca koş, ilaca koş.
Ben gidemem. Kaldım abi.
Halüsinasyon görüyorsun.
Nasıl koşacağım ben? Ben nasıl koşacağım oraya?
Adam bir şey yapmadı ki. Yerinde durdu. Galiba hiçbir şey yapmıyor.
Aa, geldi. Yürüme sesi geldi.
Bir selam verdi gitti işte.
Bak kapı çalıyor. Bak kapı çalıyor.
İlaca koş koş koş.
Kapı çalıyor. Öldüm. Öldüm.
Oh, oğlum. Şaka mı oğlum, bunlar yaşayacak şey yok mu?
<gasps> Abi. Abi en baştayız. Allah'ını seversen. Kart var. Kart var. Sunshine Clinic müdür. Tamam. İsim tanıdık geliyor. Tanıdığım biri olabilir mi? Yoksa sadece hayal gücünün bir ürünü mü? Geldi. Bak burada. Tamam. Açtım kapıyı. Abi şaka mısın sen? Kapıyı çalmadı çünkü.
En iyisi videoya baştan başla. Şaka yapmıyorum ben.
Konuştum geldi. Gidiyorum abi. Aa, hızlı koşu var. Hızlı koşu var. Açtım abi. Kapı çaldı çünkü. Kapı çaldı. Kapı çaldı. Kapı çaldı. <laughs> Abi. Abi bunlar buraya gelmiş ama biz nasıl gün birdeyiz? Ben aklım almıyor benim şu anda. Aha. Vücut ve yanında kart var.
Aldım. Bori ile benim karşısında barda tanıştım. Orada şarkı söylüyordu. Güzel yüzü ve tatlı sesi beni büyüledi. Ona yakın olmalıydım. Notu kapat abi. Tamam. Kapı çalınca direkt açacağım abi ben. Bu ne? Aldım ilacı abi. Halüsinasyon görüyormuşum. Aldım ilacı. Bakalım ne olacak. Gün 2. Ha, anladım. Anladım. Tamam. İnsan oluşturacağım burada. Tamam. Göreceğim. Bir bebek göreceğim yine. Allah'ını seversen bana bir şeyler ver. Bayağıdır henüz alınmaz. Açmıyorum. Aldım onu da. Tamam. Aldım ilacı abi. Orada gördüm onu. İlacı aldım. Halüsinasyon bu. Gün 3. Oo. Çok iyi. Çözdük. Çözdük. Tamam. Bu oluştu abi. Gün 3'teyiz şimdi. Tamam. Oo! Kafam. <laughs> Kafama vurdum abi, bu ne? Altıma sıçtım. Aa! Kapı çaldı. Al ilacı abi, 4. güne geç. Uf. Kafam nasıl acıdı, nasıl vurdum? Ah, <laughs> Şaka mısın sen ya? Of. Gün. Abi nasıl gün birdeyiz, Allah gözünü seversin ya. Nasıl gün bir? Nasıl gün bir? Hiç şu odaya girmedim, mutfağa girmedim bayağıdır. Kapı çalacak şimdi. Abi. Hızlı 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 hızlı. Geldi, tamam. Aç. Hadi bakalım, içtim ben ilacımı. Gördüm. Ama kapıyı çaldı. Ha, tamam, sorun yok. Sorun yok. Hala anlamadım ya ben. Hala tam anlamadım bunu ya. Hızlı hızlı. Aç burayı, tamam. Hızlı hızlı. Burada bir şey yok. Bebek yok. Gelen bebek yok. Buna gerek yok. Gelen Kimse yok. Şimdi açmıyorum. Aç burayı abi. Bir şey çıkabilir. Bir şey yürüdü. Bir şey çıkacak. Geldi. Bakalım. Kim geldi abi? Geldim. Bekle 2 dakika. 2 dakika bekle. İçtim ben ilacımı. Gün 4'e al beni. Almazsan ben aldı. Gün 4'teyim. Gün 4. Abi tamam. Çok fazla yaklaşma. Serkan.
Efendim?
Çok fazla yaklaşma diyor. Nereye?
Kapıya. Kesin kapıya.
Açayım mı? Bunu ya.
Hayır.
Bunu. Buradakini.
İyi.
Burayı açmayayım mı? Daha en baştayım.
Bakayım. Düş. Aa, ne yazıyor? Sakın açma mı yazıyor?
Çok fazla yaklaşma diyor.
Ama neye? Kapıyı. Bence o kapıyı değil. Tıklanan kapı var ya. Ondan bahsediyor.
Bak. Yaklaşma dedim. Ben abi. Kapat.
Ne abi? <laughs>
Abi kapı ikinci kez çalıyor şu an.
Kanka çok yaklaşma dedi. Yani.
Gitmiyorum abi, orada yazan not bu. Çok fazla yaklaşma. Tamam, hatta uzaklaştım abi. En fazla ne kadar uzaklaşabiliyorum? Bu kadar herhalde. Aynen şöyle. Şöyle yapayım da.
Aha durdu. Bence çıkabilirsin şu an.
Kapı sesi gitti.
Aç bakayım.
Geldi kapı sesi. Ben kapattım yine.
Çok fazla yaklaşma.
Eğilince ses yok.
Aa, yok var.
Ha varmış, varmış. Gitmişse rahatlayabilirim diyor. Gitmedi zaten. Ama ziyaretçiden ilacı al diyor abi.
Kanka git ama kapıya çok yaklaşmadan uzaktan şey yap.
Nasıl yapacağım onu?
Bir dakika. Çok fazla yaklaşma. Aç kapıyı, çık dışarı. Abi.
Hızlı hızlı gidiyorum.
Abi.
Ölüyoruz.
Abi.
Aldım bunu. 5, gün 5, gün 5, gün 5, gün 5. Geçtik gün 5'i.
Oo.
<laughs> Şimdiki not ne abi?
Doğru, doğru.
Çok fazla yaklaşma. Yine tamam. Tamam abi. Tamam.
Ne olacak?
Bir şey patlayacak yine yüzümüze de.
Allah!
Oh. Çık. Bence de çok fazla yaklaşma. <laughs>
<laughs> Abi.
Şaka mı lan? Oğlum altıma sıçtım ya.
<laughs> Abi kapı çalıyor. Biz yine gidip
Ya odaklanmışım. Hiç beklemediğim bir yerden çıktı. Aç bakayım. Bir dakika, arkanı dön geri baksana bana. <laughs> İnşallah öyle bir şey değildir. Tamam güzel.
<laughs>
Git halüsinasyon görüyorlar. Al al şey al. O ne? İnşallah öyle
Abi.
O adam ipince bir adamın yani imkansız kanka. Halüsinasyon değil de ne o?
<laughs>
İpince adam, ağzı koskocaman açık. İnsan olamaz herhalde o.
Abi şaka mısın sen? Hangisi halüsinasyon, hangisi değil abi? Çal abi kapıyı. Açtım abi. Direkt açtım ben. Hiç bekleyemem. Direkt açtım. Of. Çok fazla uzatma mı? Çok fazla uzatma diyor. Bekleyeceğim o zaman direkt çalmasını.
Bir daha açacaksın o zaman. <gasps> Aa, delikten baksana.
Geliyor.
Normal insan. Daha kötü. Bak.
Bu değil abi. Aldım abi. Çok fazla uzatma dedi. Aldım ben direkt. Hiç direkt aldım yani. Hiç uzatmadım. Çok iyi. Çok iyi. Ne diyor? Halüsinasyon kaybolduysa normalde tamam, aynı bir şey yok. Günüş, kesinlikle günüşteyiz, tamam.
O kapıyı sakın aç. Tamam. Aa. Arkandan geliyor. Aa yok. Ben 5 dakika geliyorum Batu, tamam mı? <laughs> Cevap veriyor.
Abi. Biz bu bölümü nasıl geçeceğiz arkadaşlar?
Oo.
Biz bu bölümü nasıl geçeceğiz abi?
5 dakikaya geliyorum ben.
Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. <laughs> <laughs> Arkadaşlar, ben yapamıyorum. Buna part 2 çekeceğim. Geçemiyorum çünkü şu anda. Çok gerildim, çok korktum, çok şey oldum. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten olmuyor. Eğer yeterince like alırsak veya yeterince istek gelirse bunun ikinci partını, yani bitireceğimiz bölümü çekeceğim. Ama ben geçemiyorum bunu şu anda. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve bay bay.